Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler alanının en temel konusu hiç şüphesiz devlettir. Devlet üzerine yapılan tartışmalar, onun kurumsal niteliği, yapısı ve uluslararası siyasetteki yeri her zaman tartışma konusu olmuştur. Devlet üzerine sosyolojik anlamda yapılan çalışmalar ise genel itibariyle belli başlı konular çerçevesinde ilerler. Devlet ve sınıf çatışması, Marx, Engels, onun dışında Weber'in sosyolojik yaklaşımları, bunların hepsi devletin belli başlı konular çerçevesindeki değerine ve niteliğine odaklanır. Ancak bu alanda bir devlet sosyolojisi ortaya atan, böyle bir kavramsallaştırma üzerinden modern devletin gelişimini okumaya çalışan ve bunu da Batı Avrupa tarihi içerisinde değerlendiren Gianfranco Poggi'nin kaleme almış olduğu Modern Devletin Gelişimi, Sosyolojik Bir Yaklaşım e, kitabını bugün sizlere tanıtmak istiyorum. Yazarımız kitabın ilk bölümünde devlet kavramına ilişkin iki farklı yaklaşımdan söz ediyor. Bu yaklaşımları da e, Amerikalı siyaset bilimci David Easton ve Alman ideolog, sağ görüşlü bir e, siyaset bilimci olan, alanında gerçekten meşhur e, Carl Schmitt'in görüşlerinin ikisini birbiriyle karşılaştırarak veriyor. Devlet kuramına olan bakışlarının farklılığını ve ortak noktaları üzerinden ilk temel girişini yapıyor. Bu bağlamda David Easton'a göre e, devletin görevi kaynakların dağıtımıdır ve bu kaynakların dağıtımı da içe dönüktür. Yani devlet tebaasına, vatandaşlarına kaynaklarını dağıtır, görevlendirmelerde bulundurur, e, elindeki maddeleri, ham maddeleri, e, iş olanaklarını, toplumsal yaşamı, aidiyet bilincini, bütün e, devlete ait diyebileceğimiz bütün kaynakları topluma dağıtır. Bu anlamda David Easton'ın görüşleri içe dönük bir e, devlet yaklaşımıdır. Yani devletin kendi içerisindeki iç mekanizmalarıyla alakalı, kurumsal yapısıyla alakalı bir tanımlama getirir. Öte yandan Carl Schmitt ise siyaset bilimine e, dost-düşman ayrımı üzerinden bakar. E, devletin bağımsızlığını, e, toplumsal düzenini ve istikrarını tehdit eden dış düşmanların varlığından söz eder. Dolayısıyla hem içte hem de dışta e, dost-düşman ayrımı üzerinden bir e, tanımlama söz konusudur. Bu bağlamda e, Carl Schmitt'in siyaset biliminde devlete olan yaklaşımı dışa dönüktür. Bu ikisinin ortak noktası ise devleti tanımlarken ortak düşünceleri her ikisinde de güç kullanma tekelinin devlette toplandığı, devlette gücün e, konsolide edildiğine dair inanç. Devlet gücün tek sahibidir ve gücü koruyan, gücü şekillendiren ve e, bunu bütün topluma içte ve dışta yayan, uygulayan e, tek e, hami olarak karşımıza devletin çıktığını iddia ediyorlar.
İkinci bölümümüzde yazar feodalizmi ele almış, feodalizmi ortaya çıkaran, doğuran sebepleri ve Avrupa tarihi içerisinde feodalizmin modern devlete geçiş süreci içerisindeki öneminden ve nasıl etkilediğinden bahsedilmiş. Feodalizmi doğuran sebepler olarak Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılması ve Karolenj İmparatorluğu'nun ortaya çıkışıyla açıklıyor. Karolenj İmparatorluğu'nun e, Papa tarafından yeni Roma İmparatoru olarak ilan edilmesi. Ancak bu süreç içerisinde e, toplumu temelden dönüştüren e, pek çok gelişme yaşanıyor. Bu bağlamda feodalizmin yapısına ilişkin üç farklı e, Latince kavramı bizlere aktarıyor. Bu kavramlardan ilki commendatio. Bu ilk şekliyle genelinde özgür ama güçsüz olan bir kişinin daha güçlü birinin himayesine sığınması, himaye altında yaşamasıdır. Ona teslim olması, hatta hükmü altına girmesi ve gerekirse özel hizmetkarı olması üzerinedir. Yani o kişiye tamamen bağlı olmasıdır. Zaten bu commendatio dediğimiz aslında lordla vasal arasındaki ilişkiyi de bize açıklıyor. Serflerin durumu, köylülerin durumu, feodal düzendeki en temel ortaya çıkan husus budur zaten. Commendatio, yani bir kişinin e, tam anlamıyla gönüllü bir şekilde hatta e, teslim olmasıdır. O kişiye bağlılığını, hizmetkarlığını sunmasıdır. İkincisi beneficum, sonraları bu feodum, dolayısıyla da fief olarak aslında adlandırılıyor. Dini ya da yönetim görevlerini yüklenmiş bir kişi ya da topluluğun maddi gereksinimlerini karşılamak için verilmiş toprak imtiyazıdır. Yani e, tarımsal üretim için de dahil olmak üzere o toprağın işlenme hakkına sahip olunmasıdır. İmtiyaz, yani toprak işleme hakkıdır. Bu bağlamda da zaten feodal düzenin tarımsal e, üretim araçlarıyla ilişkisi bağlamında fief'in ne kadar önemli olduğu burada ortaya çıkıyor. Yani oradaki serfler, köylüler, vasallar, e, lordların, e, feodal e, lordların e, topraklarını işleyerek orada yaşamlarını sürdürüyorlardı. Üçüncüsü immunitas, bir bireyin ya da genellikle dinsel otoritelerden oluşan bir topluluğun mal ve mülklerinin tabi oldukları otoritenin mali, askeri ve yargı gücünden muaf tutulmasıdır. Dolayısıyla bu da aslında devlet içerisinde devlet diyebileceğimiz farklı yapılanmaların ortaya çıkmasına zemin hazırlayan bir süreç. Yani dönem içerisindeki kralların, feodalizm zamanındaki kralların feodal lordlara karşı ve dini liderlere, Papana, Papa'yı düşünebiliriz mesela ve diğer e, dini ruhban sınıfına ait toprakların, onların e, yönetim mekanizmalarının, yönetim hiyerarşilerine devletin, kralın, toprağın asıl sahibi olarak nitelendirilen dönemin e, devlet gücüne karşı hiçbir şekilde bağlılıklarının bulunmaması. Daha doğrusu e, yargılamadan muaf tutulmaları, yönetim içerisinde e, yer almalarının askerlikten hatta muaf olmaları gibi bir e, sonuç doğurmaktadır. Böylelikle e, burada ortaya çıkan sonuç aslında e, feodal dönemin modern devlete geçiş için bir süreç olmadığını bizlere iddia ediyor yazarımız ki bu dönem içerisinde feodalizmin çok parçacıklı, çok iç içe geçen farklı kurumsal yapıları ortaya çıkarttığını görüyoruz ve hepsinin de belli bir sadakat anlayışını ortaya çıkarttığını, en önemlisi de bu, değerlendirebiliriz. Dolayısıyla e, siyaset içerisindeki değeri, önemi feodalizmin siyaset bilimi içerisindeki e, önemi e, feodal lordların, vasalların, serflerin ve fief adını verilen toprak imtiyazları üzerinden çok lokalleşmesidir. Yani bir devlet sisteminden daha ziyade küçük küçük e, devlet grupları diyebilirsiniz. Fakat e, Poggi'nin buradaki tanımlaması feodalizmin bir feodal anarşi düzeni, düzleminde e, hareket ettirilmesidir. Bu bağlamda da e, lordların e, genel anlamda e, sisteme hakim olmaları, fakat bunun dışında lordlara ek olarak ruhban sınıfının da bu tarımsal üretim içerisinde önemli bir güç merkezi olarak e, ortaya çıktığını, dolayısıyla devlet aksını oluşturan o temel gücün e, temerküz etmesi, bir merkezde toplanmasının feodalizmde e, mümkün olmadığını, üç parçaya bölündüğünü, kralların, mesela Karolenj İmparatoru diyoruz, öte yandan feodal lordların ortaya çıkması, bir diğer üçüncü unsur olarak da ruhban sınıfının bulunması ve bunların kendilerine ait bir yasama, askeri bir e, güçlerinin bulunması, şövalyelik mesela sisteminin bulunması gibi pek çok e, farklı düzlemde değerlendirildiğinde feodalizmin modern devlete geçiş sürecinde önemli bir basamak olduğunu kendisi kabul ediyor. Ama modern devlete geçişin başlangıç noktası olarak görmüyor. Feodal düzenden sonra bir ara dönemden bahsediliyor kitabımızda. Sternstadt adı veriliyor. E, kitabımızda çok fazla Almanca e, içerikler var, Almanca kelimeler var. Bunların telaffuzu da gerçekten zor olabiliyor. Sternstadt dediğimiz dönem aslında kentlerin ortaya çıkması, kentlerin ortaya çıkmaya başlamasıyla oluşan yeni bir kurumsal yapının ortaya çıkmasıdır. Bu dönemde de feodalizmden farklı olarak kentlilerin ortaya çıkması, kentli sınıfının, kent yaşamının ortaya çıkması. Burada da yine mal ve hizmetlerin, hayatı düzenleyen temel konularda kentlilerin hükümdara kendilerini yine bağlı hissetmemeleri. Bu dönem de yine bir ara dönem.
Ancak buradaki önemli husus e, devlete kendilerini bağlı hissetmemeleri. Yani hükümdara kendilerini zorunlu olarak e, bağlı, ona e, itaat etmelerini zorunlu kılacak bir durum söz konusu yine değil ama hükümdarla bir şekilde iletişimdeler. Yani kendi sistemlerine sahipler. Daha kurumsallaşmıştır feodalizmden ayrı noktaları. Bu bağlamda kentlerin gelişmesi, orada farklı bir sosyoekonomik düzenin oluşmaya başlaması feodal lordların da tepkisine neden olmuştur. Bir diğer bölümümüzde mutlakiyetçi devletlerin ortaya çıkış süreciyle ilgilidir. Sternstadt döneminin akabinde kent soylularının ortaya çıkması ve bunların kendilerine ait bir ticari mekanizmalar oluşturmalarıyla birlikte o vasal lord fief ilişkisinin ortadan kalkmaya başladığını, bu bağlamda da feodal lordların Sternstadt içerisindeki kent soylularıyla rekabete girmesinden sonra e, kent soylularının hükümdarlarla işbirliği içerisine girmesi, bunun ardından da o barut imparatorlukları dediğimiz çağın da ortaya çıkmasıyla birlikte hükümdarların bu küçük oluşumları, feodal lordları, bölgesel devletleri, krallıkları ortadan kaldırarak gücü merkezileştirmeye başlamalarıdır. Bu bağlamda mutlakiyetçi devletlerin ortaya çıkması da Fransa'da on dördüncü Louis'nin örneği vardır. Saray etrafında toplanmıştır herkes. Devletin merkezi artık saray olmuştur. Hanedanın etrafında toplanan bir devlet sistemi ortaya çıkartılmıştır. Diğer bir örnek olarak da yazarımız Prusya'yı göstermektedir. Prusya'da Fransa'dan farklı olarak devlet sistemi saray üzerinden değil de hanedanı aşmış bir devlet mekanizmasının ilk kez Prusya'da ortaya çıkartıldığını görüyoruz. İdari kurumların ve askeri e, bürokrasinin, askeri hiyerarşinin ortaya çıkartılması. Dolayısıyla devlet ve bürokrasi anında ortaya çıkmasıyla beraber artık devletin gücü temerküz haline getirmesi, temerküz ettirmesi, egemen, tek egemen, meşru bir güç haline gelmesi bu dönem içerisinde ve Sternstadt dönemindeki o kent soylularında önemlerini kaybetmeleri ve e, feodal lordların yerlerini almalarına rağmen artık söz hakkının tamamen mutlakiyetçi krallıkların, imparatorlukların elinde toplanmasıdır. Birinci Frederick ve Büyük Frederick gibi örneklerde mesela devlet bir bürokratik güç haline gelmiştir. Mutlak devlet süreci içerisinde devletin kendisi artık hükümdarın şahsından sıyrılarak bir kurumsallaşma sürecine girmiştir. Modern devlete giden süreç içerisinde hukuk devletinin ortaya çıkması ise Westphalia Antlaşması'yla taçlanmıştır. Bu anlamda Westphalia Barışı'nda devletler birbirleri arasındaki rekabetten daha ziyade artık bir güç dengesi ortaya çıkarmaya çalışmışlardır ve güç dengesini kurmak, devletler arasında o balance of power dedikleri e, Balans ayarı dediğimiz bir e, sistemi kurmaya çalışmışlardır. Devletler arasında eşitlik ilkesinin ortaya çıkması Avrupa'da yeni bir düzenin ortaya çıkmasını da e, ortam hazırlamıştır. Alt zeminini kurmuştur. Modern devlete geçiş sürecini başlatan olay durumuna gelmiştir Westphalia Barışı. Böylelikle de artık bir devlet tanımının da ortaya çıktığını görüyoruz. Bu tanıma göre de devletin belli bir toprak parçasına sahip olması, bir dilinin, bir para biriminin olması, coğrafi sınırlara sahip olması ve bir vatandaş e, tanımına sahip olması, içerisinde yaşayan insan e, gruplarına sahip olması, hakim olması üzerinden tanımlamalar yapılmıştır. Dolayısıyla bin dokuz yüz on dörde giden süreç içerisinde modern devlete, hukuk devleti tanımlamaları bu şekilde ortaya çıkıyor, bu şekilde tanımlanıyor. Westphalia Barışı'nın getirdiği düzenin hakim olduğu söyleniyor. Daha sonra liberal devlet sisteminin ortaya çıkması ve modern devletin artık şekillenmesi. Yazarımıza göre modern devlet doğal olarak ortaya çıkmış bir süreç değildir, yapay bir e, süreçtir. Yani yapay bir oluşumdur modern devlet ve sürekli yeniden yeniden üretilir e, devletin yapısı. Bu anlamda da liberal düzlemde tanımlandığında devletin kendisi e, topluma hizmet etme aracı olarak e, tanımlanır ve e, devlet belli başlı alanlarda e, özgürlük alanlarına giremez ve bu şekilde de devletin kendisi e, belli başlı kısıtlamalara da tabi olmak zorundadır. Yani bir liberal sistemin modern devletin aslında bel kemiğini oluşturduğunu, bu şekilde bir modern devlet tanımlamasının liberal e, sistem içerisinde ortaya çıktığını da iddia ediyor. Özetleyecek olur isek kitabımız modern devletin gelişimini sekizinci yüzyıldan başlatarak yirminci yüzyılda kendisini fazlasıyla hissettiren liberal değerlerin ortaya çıkardığı yeni dünya düzeni ile açıklamaya çalışıyor. Ee, uluslararası ilişkilerde devlet kavramını sosyolojik açıdan irdeleyen ve bir devlet sosyolojisi oluşturma çabasındaki Gianfranco Poggi'nin Modern Devletin Gelişimi adlı kitabı bir referans kaynağı olarak kullanabilirsiniz ve modernite çalışmaları konusunda da faydalı bir e, yardımcı kaynak olacağını ben düşünüyorum. Bu bağlamda modern devlet nedir? Modern devleti ortaya çıkaran tarihsel süreç nelerdir? Devletin e, gücü, devleti ortaya çıkara, çıkartan saikleri anlamak açısından ve günümüzde yaşadığımız e, toplumsal olayların ve devletin bu konulardaki değeri ve önemi, yeri üzerine de okunması, irdelenmesi gereken bir eser olduğunu e, tekrar ifade etmiş olalım ve bu kitabı da okunası kitaplar listenize almanızı tavsiye ederim.